Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zeka ile tamamen ücretsiz bir web site kuracağız. Yani free hosting, free domain, bunların tamamı olacak ve sitemizi test etmek için öncelikle localhost'ta bir sitemizi test edeceğiz. Localhost nedir? Localhost'ta sitemizi nasıl tanıtabiliriz? Birkaç site nasıl açabiliriz? IP adresine klasör şeklinde sitemizi nasıl gösterebiliriz? cPanel nedir? cPanel'de neler yapabiliriz? XAMPP nedir? XAMPP'ta nasıl server kurulur? Bunu göreceğiz. Bunun dışında ücretsiz hosting, ücretsiz domain ve ücretsiz şekilde SSL sertifikası nasıl alınır? Bunları göreceğiz. Bir web site kurarken ChatGPT'de nasıl profesyonel şekilde gösteririz? Kodlarda hata alırsak bu hatayı nasıl kurtarırız? Bunları göstereceğiz. Şöyle de ben zaten bir başlık açtım. Yapay zeka ile ücretsiz web site kurmak diye. Burada da adım adım aslında size bahsettiğim her şeyi söylemeye çalıştım. İşte ücretsiz domain hosting diye. Böyle 10 parçaya böldüm ama bu kaç ders sürer? Belki 2 derste biter. İşte belki 3 derste biter. Bu giriş dersimiz olsun. Giriş dersinde ben ChatGPT'ye bağlanmak için ve cümleleri seçmek için neler yapacağız? Bunu kısaca anlatacağım. Sonra ikinci derse geçeceğiz. ChatGPT'ye zaten bağlanmayı herkes biliyor diyebilirim. Şöyle chat.openai.com sitesine giriyoruz. İlk adımımız bu olacak. Bu siteye giriş yaptıktan sonra biz burada ne sitesi yapmak istiyoruz? Örnek verecek olursak ne olabilir? Bir blog sitesi olabilir. Şöyle diyoruz. Blockchain üzerine makaleler olan bir web sitesi. Şimdi öncelikle siteyi HTML, JS ve CSS olarak 3'e bölmesini istedim. Burada zaten bütün sitelerin temel frontend sitelerin temel mantığı bu şekildedir. Bu üçü olmak zorunda. Bunun dışında Bootstrap dediği de bir kütüphane. Bu responsive ediyor. Yani örnek olarak gösterecek olursak şöyle küçülteyim. İşte sitenin şöyle küçültünce işte sitenin kendi boyutlarına göre şu barların esnemesi, yani yazıların esnemesi, büyütünce de o yine sitenin boyutuna göre tekrar yerlerine gelmesi responsive oluyor. Yani o şekilde olması için Bootstrap kütüphanesini profesyonel olarak gösterdim. Öncelikle işte mesela bunu bu şekilde deneyebiliriz. Bir kodlamayı nasıl vereceğini beraber görmüş olalım. Şimdi burada Bootstrap dediğim için tek bir HTML kodunun içine bunu yerleştirdi. Biz bunu istiyoruz ki bu kodu HTML, JS, CSS olarak ayır. Siz de bu hatalarla karşılaşacaksınız. Bootstrap deyince zaten tek kod olarak algılanıyor ve tek kütüphaneyi bir kodda gösteriyor. Yani hem CSS hem JS'yi tek kodda gösteriyor. Biz bunu bölmesini istedik. Bakalım şimdi nasıl yapacak.
Şimdi gördüğünüz gibi önce HTML'i yazdı, sonra CSS'i yazıyor şu anda. Sonra da JavaScript dosyasını oluşturdu. Bu dosyaların ne anlama geldiğini, bu kodları nereye işleyeceğimizi adım adım size yine göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Öncelikle ben böyle kodu 3'e böldürdüm. Neden 3'e böldürdüğümü de xampp programını kurunca anlatmış olacağım. Lokalde çalışırken göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.